Merhaba çocuklar. Türkiye'nin en büyük kanyonuna geldik.
Evet, ismi ne buranın Melek? Saklıkent Kanyonu.
Saklıkent Kanyonu.
Değil mi? Evet, şimdi kanyonumuzu gezeceğiz. Önce biletlerimizi alalım arkadan. Buradan biletlerimizi alacağız. Oradan da içeri giriş yapacağız. Tamam. Hadi gel. İki yetişkin bir çocuk. 5. Evet, buradan giriyoruz kızım. Gel. Ver bana. Bir eşim de girecek.
Çabuk hadi.
Şöyle geçebileceksin değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Ama buralar çok derin.
Olsun.
Bak buralar çok derin. İnsanların dizlerine kadar geliyor Melek. Emin misin geçmeye?
Eminim. Bana göre derin ama.
Gir bakayım. İyi mi?
Canım ama.
Gel şöyle karşıya doğru gidelim.
Aman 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 aman.
Gel. Hadi.
Baba. Soğuk.
Soğuk evet. Geçemeyeceksen çıkalım. Geçebilir misin?
Geçebilirim galiba.
Hadi. Oh Melek.
Ayaklarım Şey olsun.
Çok soğuk su değil mi?
Evet.
Gel gel gel, şöyle karşıya geçtik. Bak burası çok derin değil. Buradan böyle oraya kadar yürürüz bence. Ne dersin?
Bence de.
Oh. Evet. Zor tarafı atlattık Melek. Hadi. Çabuk karaya çıkmamız lazım.
Çabuk kayaya çıkmamız lazım.
Terliklerine dikkat et.
Dikkat etmeye çalışıyorum.
Evet.
Buz gibi.
Az kaldı. Bak şöyle dağın dibinden kanyona su geliyor. Başardık Melek.
Başardık.
Oh. Ama ayaklarımız da dondu değil mi?
Evet, dondu.
Evet. Böyle kanyon.
Baba aslında serinledik sıcaktan değil mi?
Evet. Serinledik.
Serinledik ama buzdu, buz buz.
Buz gibiydi değil mi Melek?
Evet. Ama ben dayanabildim. Gördün mü, terliğim de çıkmadı.
Evet. Bir de gidişte de çıkartmazsak çok güzel olacak. Taşlara dikkat et kızım.
Dikkat ediyorum baba, zaten neden görmeyeyim, taş olduğunu biliyorum. Ay, çamurdan geçiyoruz.
Evet, burası da çamur.
Pis pis. Pis pis çamurdan geçiyoruz ya. Pis olduk. <laughs>
Melek. Buradan çamurdan böyle duvarlara yazılar yazıyorlar.
Hı.
Biz de yazalım mı?
Evet.
Nereye yazalım? Böyle temiz bir yer bulalım.
Tamam. Bak orası.
Ama oraya nasıl yazacağız?
Bilmiyorum.
Gel böyle.
Geldim.
Bak buraları böyle hep çamurlardan yazılar yazmışlar.
Evet. Biz de yazalım mı?
Tamam, al çamur.
Çamur mu?
Hı hı.
Öyle değil. Avucun içine çok alacaksın.
Ha.
Üstüne dikkat et. Üstüne atma.
Avucumun içinde mi?
Evet, avucunu al böyle. Yavaş dikkat et. Heh, çamuru al oradan.
Bu bir değil.
Yok mu çamur? Bak şurasını alabilirsin.
Var var var.
Bak burada da var Melek. Bak şurasını al.
Burası.
Şuraya böyle al çamuru. Al o çamuru. Aşağıdan. Bak şurada. Kızım bak şurası. Şurası çamur değil mi? Heh, al o çamuru. Al.
<laughs>
Al çamuru hadi <laughs> duvara yazıyor da oyun oynama. Dur gel elini basalım böyle gel.
Evet.
El izi yapalım. Nereye? Şuraya yap. Hop.
<laughs>
Evet.
Al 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 al.
Gel şimdi el izi yapalım Melek.
Babam kamp macerası yaptı.
Şuraya sen yap. Buraya da ben yapayım. Hop. Tamam. Çıkar bakayım. <laughs> Nasıl Melek? Çok güzel değil mi?
Evet.
İzliyor musun etrafı?
Hı hı.
Melek.
Sehpalı mı? Efendim.
Bu Saklıkent Kanyonu 18 kilometre uzunluğundaymış böyle. 200 metrede yüksekliği varmış. Zamanında bir rivayete göre çobanın biri keçilerini otlatırken keçinin bir tanesi buraya kaçmış. Buraya kaçınca da ondan sonra buranın böyle güzel kanyon olduğunu fark etmişler. Ondan sonra köy halkı da buraya ilgi duymuş. Sonra turizme kazandırmak için burasını devlet milli park yapmış. Ondan sonra buraya her yıl yerli yabancı binlerce turist geliyor. Kent ekonomisine de katkı sağlıyor. Sen de beğendin mi kanyonu?
Beğendim.
Güzel değil mi buralarda?
Hı hı.
Duracağım burada.
Getireceğim.
Geç. Burası çok derin. Gel şöyle geç. Gel. Gel. Buralar büyük, oralar çok derin. Gel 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 gel. Gel kucağıma gel. Kucağıma geleceğim. Terliklere dikkat et, düşmesin tamam mı? Bir düşersek böyle var ya, ikimiz de birden düşeriz değil mi? Oh, burası çok kötü. Annem de bizi bırakıp gitti. Terliklere dikkat et.
Dikkat ediyorum. Şimdi bak ben o sularda geçebilirim. Ben de bu yalarda geçemiyorum. Çok zor. Baba burası.
O zaman şu taşın üstünde dur. Tamam mı? Böyle şişme botlarla da kano etkinliği yapılıyor.
Yemeği yedim, çok güzel.
Yaklaşık 40 dakika sürüyormuş kano etkinlikleri. Parkurun sonunda da servislerle tekrar buraya kadar getiriyorlar. Bak Melek, su içeceğim burada.
Hayır. Hayır.
Su içelim mi?
Hayır.
İçiliyor mudur su?
Galiba. Elleyeceğim.
Orayı değil mi? Yukarıdan akan yerden ele.
Çok soğuk, çok.
İçilmiyormuş.
Kötü mü?
Kötü. Gel.
Bak bakayım.
Çık.
Ne?
<laughs>
Ne ya? Hani biz daha
Gel bak, burada da hediyelik eşyalar satılıyormuş Melek.
ben de boyuna ve ince şeylere takılan maymun istedim ya, onlardan alacağım.
O burada yoktur ki kızım.
Baba var var bak bak, kahverengi. Bak, gördün mü? İşte ben
Nerede buldun onu Melek?
buldum işte. <laughs>
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Kime hediye alacaksın onu?
Hiç kimseyi.
Bakalım.
Benim olacak. Kaç liraymış? Bak şurada da var sarı olan. Bu çok tatlı ama yine de şunu alacağım bak.
Hangisini istiyorsun?
Hangi? Bir dahakine
Bir dahakine yok kızım.
şey.
Bir kere alacaksın. Hangisini alacaksın? Sarısını mı alacaksın?
Evet, sarısını alacağım.
Melek ne aldın?
Oyuncak maymun aldım.
Boynuna mı asılıyor böyle?
Evet.
Elbisene de uymuş kızım.
Evet, uyuyor. Onun için aldım zaten.
Onun için mi aldın? Hadi. Bay bay yap kameralara. Bugünlük videomuz bitti.
Evet. Bizi takip etmeyi ve videolara like etmeyi unutmayın. 10.000 like istiyorum size.